Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar, bugün yükseltebileceğim karakterlerimi yükselteceğim. Bu Mortis bu arada. Durun, 290 diyor. Yükselt. Sonra B'yi yükseltelim. Bu benim yan hesabım yine. Yine Çorumlu Savaşçıdayım. 75'te yükseltelim. Penny. Seviye 2'ymiş arkadaşlar. 140. Sonra arkadaşlar, bu arada videonun 2 dakika olması lazım. Hayır, 480 ise yükselteyim. Yükselteyim ya. Sonuçta tüm karakterleri yükseltiyoruz. Başka Jessie varmış. Arkadaşlar, benim bir tane 10.000 altınlık hesabım vardı. Onun altınını ben işe yaptım. 10.000 yapmıştım ama bir tane gıcık gelmiş. Onun altınını şey yapmış. 5000'e düşürmüş. Ben de artık niye biriktireyim ki? 3000'e düşürdüm ben de. Çok sinir oldum ona arkadaşlar. Tüm karakterlerimi yükseltecektim. Ben o videoyu aslında bu hesapta değil, Luani'de çekecektim. Onda daha fazla olduğu için. Bir tane de maç atalım mı? 2 dakika olması için. Arkadaşlar, bir tane de maç atacağım 2 dakika olması için. Video 2 dakika olmazsa Nur gider. Nur. Nur ama. Yani pur değil, Nur. Yani Nur. <laughs> Arkadaşlar, videoyu 2 dakika yaptık. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Kestim yine. <laughs>
Nerede ya?
Bay bay arkadaşlar. Hepinizi seviyorum.